Değerli dostlar, bugün yine yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Çok güzel bir eser yaptık. Hemen çevireyim size. Şöyle kösele deri üzerine değil bu sefer. Vaketa deri üzerine, biraz ince deri üzerine nesih yazıyla Bismillahirrahmanirrahim yazdık. Yaklaşık bir haftadır ee, bununla uğraştım. İşte yazması, çizmesi, deriye aktarması, tasarımı ve boyaması ve düzeltmesi, tasihi derken şimdi tamamladım. Vaketa deri üzerine ve kösele deri üzerine özellikle hat sanatı ya da Osmanlıca sözler yazması, işlemesi, yerine göre eskitmesi, farklı usulleri var. Çok güzel oluyor. Bu krem rengindeki vaketa deriyi çok beğendim ben. Özellikle siyah ve e, mavi renkteki deri boyaları çok güzel belli oluyor üzerinde. Tavsiye ederim. Biz bunları zaten kurslarımızda, ondan sonra derslerimizde gösteriyoruz. Göstereceğiz inşallah. Gayet güzel oldu bence. Sayfaya takip. Hem Instagram'da hem burada sayfaya takip isterim. Sevgiyle kalın. Bilal Demirci Leatherart Art diye Instagram sayfam var. Oraya buyurun. Hayırlı günleriniz, hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.